Sizlere Creeper kalkanı nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce şundan bir... Abi ben 6 F4 niye yapmışım? Neyse. Şimdi ilk olarak şu yeşil flama şöyle göstereyim size. Yeşil flamayı bulup şuradan şu yeşildeki, bakın yeşil flamayı, bu renkteki yeşil flamayı alıyorsunuz. Sonra da buradan buraya giriyorsunuz. Creeper seçiyorsunuz. Buradan buraya geçiyorsunuz. Buradan siyah boyayı koyuyorsunuz. Hop, başarılı. Neyse, abarttım. Şimdi bir tane kalkan alma. He, bir flama deseni ne almak zorundasınız? Flama deseni creeper şekli diye bir şey var. O ben orada bir şeyler yap. <laughs> Şimdi flama deseni creeper şey diye bir şey var. Göstereyim size. Heh, şu creeper şekli. Bununla bunu yapabiliyorsunuz. Şimdi ben bir kalkan yapmam alma. Buraya kalkanı koyduk. Buraya da yeşil flama desenini koyduk. Ve alın size creeper'lı kalkan. Hatta Alt F4 yapayım, daha rahat görürsünüz. Telefondan oynamak zorunda kaldım. Neyse. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Abone olup like at. Neyse hadi bay bay. Bye bye. Bakmayın. Bakmayın. Hep bir şey diyeceğim. Bay bay.